Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Güzel bir patlıcan yemeği daha yapalım. İçinde et olmayacak, çok fazla bir malzeme olmayacak. Bostan patlıcanı tam ortadan kesiyoruz. Şöyle bir alalım. Bunu tabi elinizde hangi patlıcan varsa ondan yapabilirsiniz. Şu tarafı siyah kalacağı için ne yapıyorum? Hemen orayı da alıyorum. Görüntüsü eşit olsun. Hemen şöyle hafiften domatesin baş tarafını alıyoruz. Domatesleri de şöyle halka halka doğrayacağız. Hemen burada 4 diş de sarımsak var. Şöyle ikişer üçer parçaya bölüyoruz. Malzememiz hazır. Burada da 3 tane yeşil biberimiz var. Yeşil biberleri tümden koyacağım üzerine. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Şöyle içine bir fincan bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Yağı önce bir ısıtacağız. Isındıktan sonra ne yapacağız? Patlıcanları kızartıp kızartıp alacağız içinden. Hemen şöyle bir yağımızı kontrol edelim. Patlıcandan parça koparttım, attım içine. Dibine çöküp yüzüne çıkıyorsa yağ ısınmış demektir. Yüksek ateşte çevire çevire kızartacağız. Hemen arkadaşlar patlıcanları alıyoruz. Yüksek ateşte kızarttığımız için ne yaptı? Patlıcanlar yağ çekmedi. Gördüğünüz gibi yağ dibinde duruyor. Hemen kalan patlıcanları atıyoruz. Tabi hepsinin kızardığını göstermeyeceğim. Patlıcanları kızarttık. Şöyle tavamızın dibini gösterelim. Tabi kızarttıktan sonra içinde yağ kalmadı. İçine az bir yağ daha ilave ettim. Tam bu aşamada sarımsakları atıyorum. Sarımsaklara çok fazla rengini kaçırmayacağız. Çok fazla rengini kaçırırsak istediğimiz lezzet alamayız. Değişik yanık bir kokusu olur. Tam bu aşamada biberleri atıyoruz içine. Biberleri kızartmayacağız. Görselliği güzel olsun diye. Hemen domatesleri atıyoruz. Domatesleri attığımız gibi kapağı kapatıyoruz arkadaşlar. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Orta ateşte domatesleri de şöyle biraz pişmesini bekleyeceğiz. Daha sonra patlıcanla pişireceğiz. Yüksek ateşte 5 dakika kadar domateslerimizi, biberlerimizi durdurduk. Hemen ocağımın altını kısıyorum. İçindeki biberleri bir alıyorum. Biberleri en üstüne koyacağım. Sıra geldi baharatlarını atmaya. Şöyle bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, Bir çay kaşığı da pul biber atıyoruz. Yeteri kadar da bir tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı tuz attım. Hemen şöyle yüksek ateşte bunları şöyle bir baharatları birbirine bir yedirelim. Tam bu aşamada patlıcanları dizmeye başladık. Patlıcanların hepsini dizdik. Şöyle bir yeşil biberleri tekrar üzerine koyalım. Bunun şimdi sulanması lazım. Sulanması için şu kenardan yarım çay bardağı bir su boşaltıyorum. Şu şekilde kaynadığını gördüğümüz gibi kapağı kapatıyoruz. Kaynadığını göreceğiz. Altını şöyle bir göstereyim. En kısık dereceye getirdim. Birazcık kısık derecenin üstünde. Ortalama 10 dakika bu ayarda kaynatacağız. 5 dakika geçti. Ben bir kere karıştırdım. Bir de siz görerek karıştırayım. Şöyle fazla ne yapıyoruz arkadaşlar? Fazla dağıtmadan şöyle yavaşça bir kere karıştırıyoruz. Domatesimiz, biberimiz, içindeki sosumuz hepsi birbirine bir işlesin. İnanılmaz derecede iştah açıcı bir yemek oldu. Kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte diğer 5 dakikanın tamamlamasını bekliyoruz. Arkadaşlar 10 dakikayı geçti. Yemeği şöyle bir gösterelim. Çok güzel kokular geliyor. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Yemeğimiz hazır. Hemen şöyle elimize bir parça ekmek alıyoruz. Şöyle patlıcanlara doğru bastırıyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ekmeği gördüm, yemeği gördüm. Kendi ağzım sulandı. Hemen şöyle bir kenara bırakalım. Şöyle de bir yanaştıralım ki tam görünsün yemeğimiz. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Sayfamda 1000 üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Çok ince doğrayacağız. Yerken, çorbayı içerken bizi rahatsız etmeyecek. Patateslerimiz de havuçlarımız da aynı olacak.
Kabağın dış kısımlarını alacağız. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Yarım fincan sıvı yağ ilave ediyoruz. Önce havucumuzu atıyoruz. Bunda diğerlerinin aksine havucu fazla kavurmayacağız. Havucumuz kavrulmaya başladı. Patatesini ilave ediyor. Patatesimiz, havucumuz kavruldu. Çok fazla değil, 1-2 dakika. Bir tatlı kaşığı un atıyorum. Unumuz toplanmasın diye bir su bardağı soğuk su katıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Sudan sonra kabağımızı katıyoruz. Hemen şöyle bir karıştıralım. Yoğunlaşmaya başladı. Bundan sonra sıcak su katabilirsiniz. Ne kadar? 4 su bardağı. Kişi başına bir kaşık yoğurt hesaplayacağız. Yoğurdumuz ekşi ise diyelim ki 5 kişiye 5 kaşık yoğurt, ekşi yoğurtsa 4 kaşık yeterli. Benim yoğurdum ekşi olduğu için 4 kaşık atıyorum. Süzme yoğurtsa yarım kaşık hesaplayacağız. Yarım limon suyu, limon suyumuzu katıyoruz. Bir tatlı kaşığı civarında, yani bir tatlı kaşığı un katıyoruz. Bu aşamada yumurta sarısını katmayacağız. Yumurta sarısı una yapışır, topak topak olur. Ondan sonra bir daha çözdürmekte sıkıntı yaşarsınız. Yoğurtla unumuzu birbirine alıştırdıktan sonra bir tane yumurta sarısı katıyoruz. Biraz akıcı kıvam kazandıracağız. Bir çay bardağı su ilave ettik. Bu çorbanın tamamında 5 su bardağı su kullanacağız. Ocağın başına geçiyoruz. Çorbamızın altını kıstım. Meyanesini ilave ediyoruz. Meyaneyi ilave ederken de bir yandan karıştırıyoruz. Kesilecek diye en ufak bir korkumuz, endişeniz olmasın. Çorbamız kesilmez. Şimdi su ayarlaması yapacağız. Hem meyane kabımın dibini temizlemiş oldum hem de suyunu ilave ettim. Suyu çok soran olduğu için tekrar söylüyorum. Kişi başına bir su bardağı su hesaplayın. Şimdi kaynatacağız. Çorbamızın kaynaması yaklaştı. Mutlaka ara ara karıştıracağız. Çorbamız kaynadı. Altını kısıyoruz. Bu karabiberi sever. Bir çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı da tuz atıyoruz. Kısık ateşte 2-3 dakika daha kaynatacağız. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. 2-3 dakika daha kaynattım. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Çorbamızı 5 dakika dinlendiriyoruz. Diğer işleme geçiyoruz. Çorbamızı bir sunalım. Şöyle bir kere dokundurduğumuz zaman bir daha damlama yapmaz. Evinde olan malzemeden güzel bir çorba.